İzmir Büyükşehir Belediyesi geçici olarak enkaz bölgeleri yakınındaki parklarda dağınık halde bulunan çadırlarda kalan yurttaşlara daha iyi hizmet vermek için Bayraklı'da bulunan özel bir hastanenin otoparkında yeni çadır alanı oluşturdu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, depremzedelerin çamaşırhane, duş, tuvalet, yemek, sosyal market, giyim gibi ihtiyaçlarına daha rahat ulaşmasını sağlayacak şekilde düzenlenen çadır alanını ziyaret ederek yurttaşların ihtiyaçlarını sordu, sorunlarını dinledi. Çocuklar için şişme oyun parkının kurulduğu, çocuklar için oyun alanı ve bahçelerin de oluşturulduğu çadır alanında Başkan Soyer'i gören depremzedeler depremin hemen ardından çok iyi bir şekilde organize olan İzmir Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkür etti. Çadır alanında kalan depremzede Fehime Gümüş, Türkiye'nin birçok bölgesinden yardım için gelen ekiplerin İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerine çok şaşırdığını ve bunu kendisine ifade ettiklerini belirtti.
Buna ihtiyaç duymayacağımız bir noktaya geliriz ve vatandaşlarımızı çadırlardan kurtarır, kalıcı konutlarına çıkartırız. O nedenle bu çalışmaların içinde yer alan bütün arkadaşlarımı bütün kalbimle kutluyorum.
Allah çok şükür iyiyiz. Ben size teşekkür etmek için geldim.
Sağ olun, eksik olmayın.
İyi ki varsınız. İyi ki bizim başkanımızsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki alt kadrolarınız burada.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Ali kardeşim var, İrfan kardeşim var.
Evet.
Ya mükemmel bir alt kadronuz var.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Biz artık bize gelenlere diyoruz ki sizin bir şeye ihtiyacınız varsa biz size verelim diyoruz. Gerçekten iyi ki varsınız.
Ay yaşayın siz, çok yaşayın. İyi ki size.
Ben özellikle geldim. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Bunu duymak işte bizim için en büyük ödül.
Ay inanın bana yani biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yani bir parçacık yüreğimize su serpebilirsin, serpebilirsek.
Gerçekten çok güzeliz biz. Bahçelerimiz falan, bu nasıl güzel bir düşünce, nasıl ince bir şey şu. Ağlayacağız biz mutluluktan burada.
Ay ne güzel, ne güzel.
Yemin ediyorum size.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Ve ben bir insanlarla görüştüm. Bu AFAD'dan gelmişler, Kastamonu'dan.
Evet.
Şoklara girdiler.
Aha.
Dediler ki biz böyle bir şey görmedik. Bir de İzmir'de biz bize yeteriz diye bir şeyimiz var ya bizim.
<laughs> Evet, evet.
Ala yardım toplamış getirmiş, insanlar şoka girmişler gerçekten. Bunları, bu ağaçları, çiçekleri, bankları görünce dedim ki ya biz bize gerçekten yetiyoruz başkanım ya.
Müthiş, müthiş. Çok şükür.
Biz bize gerçekten yetiyoruz biz bize.
İftihar ediyorum ben de sizlerle. Vallahi eksik olmayın.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle. Sağ olun, var olun.
Allah uzun ömür versin. Hepimiz hep beraber yaşayalım ama Allah bir daha böyle kötü şeyler bize yaşatmasın.
Hep beraber inşallah. İnşallah göstermesin inşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle. Ne yapabilirsek emrinizdeyiz.
Çok iyi bakın kendinize. Ay estağfurullah başkanım, gerçekten sizin isteğiniz varsa biz ne yapacaksak yapalım.
Elimizden ne gelirse. Sağ olun. Eksik olmayın.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Cansınız.
Sağ olun.
Sağ olun.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kurdukları bu yeni çadır alanının depremzede yurttaşların ihtiyaçlarını anında karşılayacak şekilde düzenlendiğini belirterek, çadırlarda kalanların bir an önce kalıcı konutlara taşınması için çalıştıklarını söyledi.
Çadır kent gerçekten ilk anlarda yaptığımız o akşam, ilk akşam 259 çadır kurmuştuk.
Şimdi geriye dönüp baktığımda 13. gün, 14. günde hakikaten arkadaşlarım bu organizasyonu çok daha mükemmel bir hale getirmiş durumdalar. Yani hepsiyle iftihar ediyorum çünkü çadır kente girdiğiniz anda duşlar, tuvaletler, çamaşırhane, gezici kütüphane, çocuk oyun alanları, psikososyal destek, giysi, sosyal market, ya o kadar çok şey var ki hakikaten vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacını anında giderecek ve anında cevap verecek her türlü hizmet sunulur hale getirilmiş. Afet konusunda gerçekten ders olarak gösterilecek bir uygulama örneği ortaya koydu arkadaşlarım. Diliyorum ki bir an önce buna ihtiyaç duymayacağımız bir noktaya geliriz ve vatandaşlarımızı çadırlardan kurtarır, kalıcı konutlarına çıkartırız. O nedenle bu çalışmaların içinde yer alan bütün arkadaşlarımı bütün kalbimle kutluyorum.
Çocuklarla da ilgilenen Başkan Soyer, ilkokulda okuyan Ilgın Ergun'un depremzede kardeşleri için gönderdiği ve üzerinde "Seninle çok sevdiğim oyuncağımı paylaşmak istiyorum. Umarım bu oyuncağı seversin. Seni çok seviyorum" yazan oyuncağı görünce duygu dolu anlar yaşadı.
Bir okuyun en azından görün.
Ah canım ya. Merhaba, ben Ilgın. Seninle çok sevdiğim oyuncağımı paylaşmak istiyorum. Umarım bu oyuncağı seversin. Seni çok seviyorum. Bakar mısınız ya? Oyuncağını göndermiş ya. Allah, inanılmaz bir şey ya.